İşte bu malın kurbanlığı kəsmə getməsə, işte başqa bir mallarda, hayvanlarda işte tosun olur, qoyun olur. Bunlarda hayvan fiyatlar qalxacaktır. İşte beş milyarlıq tosun olur, on milyar, on iki milyar, bəzən tosunlar da olur, on üç milyara gidir. Qoyuna da gedəndə işte qoyun da fiyatı qaldırılanır. İşte olur bin iki yüzə gedir, bir buçuğa gedir. Bəzən hayvanlarda da fiyat fazlanır onda. Yəni artar. Bəzən böyük hayvanlar fazla artar. İşte mesela səkkiz milyarlıq mesela işte burada hayvanımız olar on bir, on bir lira, on iki lira olar.
Koyunları da bin liradan fazlaya çıkar diyorlar.
Çıxarlar. bin beş yüzə çıxır, bin yeddi yüzə də çıxa bilir mi?
بازیگر شدی دیگه. اصلا حواستو به یه کمی هم کلاهتو بلندتر کن، سیگارم روشن نکنی.
Kesimi, düve kesiminin yasaklanması sonrasında işte fiyatlar artar. Küçük başta da
Abi işte bunları biz kurbanlık almışıq və kəsmək üçün bunları biz belə becərməyə çalışırıq. İşte bu kəsmək olmasa bu hayvan bu hayvan qısırdı, bu, bu ki doğmayacaq. Biz bunu nə yapacaq işte? Bunun fiyatı artıracaktır. beş milyar da olacaq səkkiz milyar. İşte biz bunu almışıq ki, bunu biz kurbanlık almışıq ki, ətini kəsdirək də. Bu işte doğan deyil, bir şey deyil. Bunu biz nə yapacaq işte?
Yani şimdi bu yasak etti mesela, şimdi çok zor olur. Fiyat atılacak yani. Bir tosun mesela on milyara çıkacak. Yani bir tane beş milyara çıkacak. Yani bu milletin elinde düge var yani. Bu düge ne olacak? Adam damazlık yapacak, nasıl bir sene bunu bekleyecek yani? Çoban tutmuş, şey tutmuş yani. Bunu hep şeydir yani. E başka ne?
Sıkıntı olacak mı?
He, sıkıntı olacak tabii. Odur yani başka.
Yani kurbanı etkiler mi fiyat?
E ya tabii yani fiyat kalkar, şey olur yani.
Mesela nasıl etkiler yani bu kesimin yasaklanması kurbanda fiyat
He. E ya tabii, yani, tabii mal fiyatı kalkar yani.
mesela koyunda nasıl olur daha önce?
He tabii ya, her şey mesela fiyatı kalkar yani, öyle olur mu yani? Mesela bu adam beş yüz elli tane şimdi mesela adam elinde düge var. E yasak etti, bu nasıl olacak? Vallahi şu anda fiyatın yani fiyat ha ortalama yani düşmüş biraz.
Ortalama.
Yani şimdi bu şey oldu yani. Fiyat kalkar yani bu. Millet hep şey kurbanlık bekliyor mesela.
Kurbanda fiyatlar nasıl olur?
Tabii ya atar ya mesela kurbanlık yani gitmedim olur mu yani? Bu millet elinde kalacak olmaz ki yani.
Koyunlar binden bin beş yüz diyorlar.
Tabii. E, o da onu kalkar yani.
Koyunlar nasıl etkilerler? Ona mı yönelir her?
Ya o da aynı mesela adam elinde mesela toğlu var. Dişi toğlu var. Mesela adam satamıyor mesela daha şimdi. Adam ne yapacak mesela?
Alıcılar da düğe alamayınca koyuna mı yönelir?
Ya koyunca aynıdır yani, fark etmez ki mesela.
Onun da fiyatı artar.
Aynı yani fiyat kalkar yani. Benim elimde mesela yüz elli tane mesela toğlu var mesela. Dişi toğlu. Ben satamıyorum. Mecbur ben damazlık yapacağım mesela.
Daha önceden söylemedim.
He, önce şey olsaydı ben hiç niye alayım yani, niye şey yapayım? Ben çoban parası veriyor, şey, burada gelmişim çobanlık yapıyorum. Orada çobanlık parası vereceğim. Mesela bunlar hep sorundur yani da.
Mesela maliyet nasıl? Çobana ne kadar veriliyor?
Yo çobana ben mesela on milyar vereceğim şimdi çobana.
Aylık mı?
He, yani beş aylık on milyar vereceğim çobana.
Ben bunu keşke önceden mi söyleseydim?
Yo önce söyleseydim niye mesela ben, ben niye boşuna aldım yani?
elli
Diyeyim ben kurbanda ben satacağım. E o da olmuyor.
satamıyorum.
E, satamıyorum, damazlık yapacağım yani.